Başkanım, şu fiyat politikasıyla başlayabilir miyiz?
Evet,
Sürekli tartışılıyor her sene ama bu sene de Türk kahvesinin 50 lira olmasından tutun da altın tabakta dönerlere kadar sizin de açıklamanız var. Bu fiyat politikasını normal buluyor musunuz?
şimdi genelleme yapmak çok yanlış olur Tuğba Hanım. Bodrum'da herkese uygun tatil var. Tabii ki böyle bir fiyat politikası olsaydı genel olarak Bodrum'da zaten biz buna karşı çıkardık. İlk karşısında duracak olan bizdik. Bodrum'da herkese uygun tatil yapmak mümkün. Bodrum'un özellikle mesela güney bölgesinde Bitez'imiz, Orta kentimiz, Akyarlarımız genelde orta sınıfa, beyaz yakalılara hitap eder. Hiçbir şekilde öyle 50 liraya kahveler, 100 liraya dönerler ya da 300 liraya şezlonglar oralarda olmaz. Çok kaliteli mekanlar da var Bodrum'da. Dünyaca ünlü markalar yer almakta. Şimdi o markaların hizmeti de ona göre tabii ki belli bir ücret gerektiriyor. O arkadaşlar da oraya gidiyorlar, yararlanıyorlar. Sonra da sosyal medyada bunu paylaşıyorlar. Yani bence bunda da bir yanlışlık var Hakan Bey. <laughs>
Başkanım benim şimdi öncelikle çok doğru bir şey söylediniz. Bir anormallik olsa bu kadar rağbet olmaz.
Peki sizin bir açıklamanız var. İzninizle onu sormak istiyorum. Şöyle bir ifade. Turistin cebindeki son kuruşa kadar almaya <laughs> mesulüz.
Talibiz.
Ne demek bu başkanım? <laughs> Ne demek istediniz?
Yani orada sadece şunu söylemek istiyorum. Yani gelen turist para harcamalı, harcatmalıyız. Yani bunu söylemek istiyorum. Aslında orada biraz tabii ki çok uzun bir mülakattı o. O mülakatın içerisinde bazen insanın hani dili de sürçebiliyor. Mesulüz diyebiliyorsunuz ya da <laughs> son kuruşuna kadar gibi. Yoksa kesinlikle niyet o değil. Zaten mülakatın tamamına bakılırsa durum anlaşılır. Tabii ki gelen turisti biz burada çok iyi ağırlamak ve mümkün olduğu kadar fazla para harcatmak istiyoruz. Mümkün olduğu kadar fazla para harcatmak gerekiyor turiste. Turist derken de ben tabii ki benim orta direk vatandaşıma seslenmiyorum. Yani yurt dışından Türkiye'ye gelip de burada tatil yapan insanlardan bahsediyorum. Özellikle son dönemlerde özellikle Bodrum'un ucuz yabancı turiste teslim olduğu konusunda biliyorsunuz birçok fikir var. Hep bunu savunuyorlar insanlar.
Doğru.
Vatandaşlarımızı bekliyoruz Bodrum'a. Hiç kimseyi de kazıklamak niyetinde değiliz. Öyle bir durumumuz yok.